Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Avira antivirüsü crackli dosya indirirken, APK oyun indirirken nasıl devre dışı bırakabiliriz onu göstereceğim. İsterseniz videoya geçelim. Öncelikle
Videoya geçelim. Öncelikle Avira'yı açacağız. Avira'yı açtıktan sonra burada en başta böyle şeyler var. Karantina, modüller, etkinlik falan var. Buradan duruma geleceğiz. Sonra burada gerçek zamanlı koruma yazıyor. Ona tıklıyoruz. Gerçek zamanlı koruma 10 diyor. Biz bunu off yapacağız. Yani böyle kaydıracağız. Kaydırdıktan sonra off oldu. Şimdi yönetici izni istiyor. Şu anda istiyor fakat siz görmüyorsunuz. Ben evet diyorum. Yönetici iznini de istedi. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi virüs ve tehdit koruması, virüsten korumayı aç diyor. Yani virüs şeyini kapattığımızın belirtisi bu. Eğer bilgisayar bug'da kalırsa falan da bunu yaparak, antivirüs programı yüzünden bug'da kalıyorsa bunu yaparak bilgisayarı kurtarabilirsiniz. Her neyse, video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.